Ise 3. Şiir ve Edebiyat programının açılışı yüzlerce seyircinin katılımıyla yapıldı.
Bağışlanmak istiyoruz. Kime gidelim?
Birkaç mısra şiir,
Sevda duvarını aştım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsam dönüşüm hep sana.
gönülden kopan namelerle sevilen şarkılar. Yedi Güzel Adamın şehri Kahramanmaraş'ta 3. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri'nin açılışı gerçekleştirildi.
Maraş'ımızda 3 yıldan beri şiir ve edebiyat günleri düzenleniyor ve Kahramanmaraş bir şiir ve edebiyat şehri olarak, yedi güzel adamın şehri olarak bunu ziyadesiyle hak ediyor.
Yedi Güzel Adam başta olmak üzere birçok şair ve yazarımızın şiir dinletisini de burada dinledik. Ben tekrar şehrimiz için hayırlı olsun diyorum. Çünkü Yedi Güzel Adamın şehri, Necip Fazıl, Nuri Pakdil abimiz, Sezai Karakoç, Abdurrahim Karakoç, Rasim abimiz, Cahit Zarifoğlu, Akif İnan'dan şiirler burada dinletisini dinledik.
Açılış programını protokolde yer alan milletvekilleri ve yüzlerce edebiyat sever takip etti. Yedi Güzel Adamın kenti, Şiir ve Edebiyat Günleri kapsamında birçok yabancı şaire de ev sahibi oldu. Almanya, Portekiz, Azerbaycan, Filistin, Suriye ve Mısır gibi pek çok ülke etkinliğe katılım gösterdi.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi de özellikle son 3 yıldır kültür sanat tasarımı konusunda son derece başarılı. Biz biliyoruz ki bir şehir kültür ve sanat üretmiyorsa taşralaşır.
3. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri 25 Aralık Pazar gününe kadar devam edecek. Program 7 farklı dalda ödüllerin takdimiyle noktalanacak.
Böylece 4. saatimizin